Gölün kenarında 16, 16 kilometre.
Ağaca mı yapıyorlar?
Şurada başına geldi.
Şey nerede?
Toprak. Böyle bir toprağın bu şekilde olması
Değil mi? Kaya olsa anlarız.
çok ilginç bir yapı arz ediyor. Yani aralarında taş şeyler var ama. Solca sahillerinin karşısında Kreli'ye yakın bir mevkide bulunan Düden birden Bu gölle ilgili de insanlar tarihi süreç içerisinde pek çok efsaneyi ve hikayeyi günümüze kadar anlata gelmişler. Bunlardan biri de göldeki adalarla ilgili. Beyşehir Gölü'nde çok sayıda düden var. Bu düdenleri balıkçılara sorsanız size pek çoğu bu düdenlerle ilgili bilgiler verir. Yani bunların çoğu su batan denilen cinsten. Suğla Gölü'nde de çok sayıda düden vardır. Su batan ve su çıkan olmak üzere. Yani su batan ne demek? Gölün belli noktalarında suyun kaçış yaptığı, karstik alanlara, çukurlara kaçış yaptığı yerlere ahali düden der. Bu su Anamas Dağları'ndan batar, su batan bir yerde çıkar, ona su çıkan derler. Beyşehir Gölü'nün tabanında da coğrafi araştırmalarda ciddi düdenler olduğu görülüyor. İşte zamanın birinde mesela Sultan 1. Alaaddin Keykubat devri olduğu söyleniyor. Çünkü Alaaddin Keykubat'ın burada epey vakit geçirdiğini biliyoruz. Kubadabat Sarayı'nı kurduğunu biliyoruz. Yahut Beyşehir'i kuran Seyfettin Süleyman Bey'in oğlu Mübariziddin Mehmet Bey zamanında olduğu rivayet ediliyor. Yaşlılarla konuşursanız, Beyşehirli yaşlılarla, Beyşehirli aksakallılarla konuşursanız, Beyşehir'in kenarında bulunan göllerde, yerleşimlerde yaşayan insanlarla konuşursanız, balıkçılarla konuşursanız size onlar o efsaneleri anlatırlar. Hem de öyle anlatırlar ki sanki birebir yaşamış gibi anlatırlar. Sanki o adanın oluşumunu görmüş de yaşamış gibi anlatır size Kül Adası'nın nasıl olduğuyla ilgili yıllardan beri anlatılan efsane. O zaman da beyin oğlu ya da sultanın oğlu ava çok meraklı. Beyşehir'de de çok sayıda av imkanı var. Burası avlak sahası. Yani envai çeşit kuş, av kuşları var. Gölün kenarlarında da av hayvanları var. İşte bu ava düşkün, sürek avına düşkün bir bey, Beyşehir Gölü'nün Hüyük ilçesi sınırlarında, o gün tabii Eşrefoğlu Beyliği toprakları, bugün Hüyük ilçesi sınırlarında ava gitmiş. Gözüne bir ceylan ilişmiş. Ceylan önde, bey arkada. Ceylan önde, bey arkada. Görünür görünür kayboluyor. Kaybetmiş ceylanı. Dönmüş gelmiş. Ertesi gün yine aklında ceylan var. Yine ava çıkmış. Yine ceylan bir yerde görünmüş. Bu sefer yine atıyla, o güzel atıyla koşturmuş. Ceylanı tekrar gözden kaybetmiş. Üçüncü seferde ceylanı bu sefer demiş ki ben bu ceylanı yakalayacağım. Yine ceylanın peşinden koşturmuş. Ceylan onu Beyşehir Gölü'ne doğru çekmiş. Ceylan kaçıyor, at kovalıyor, atlı kovalıyor, bey kovalıyor. Ceylan sulara doğru, göle doğru bir hamle yapmış ve o arada o atının üzerinde ceylana karşı hırsla yaklaşan bey atını tekrar kamçılayınca at suya doğru yönelmiş. İşte o civarda bir düden atıyla birlikte beyi almış, düdenin içerisine çekmiş. Bey bir süre görünürde düdenin o suyu çekiş sahnesinde olduğu gibi görünmüş, sonra da gözden kaybolmuş. Bunu o civarda hemen yakınlarda bulunan bir köylü durumu izlemiş, hemen haber vermiş, haber salmış ve Eşrefoğlu Mübarizettin Bey'e kadar haber ulaşmış. Bey koştur koştur oğlunu çeken göl kenarına, düdenin kenarına kadar gelmiş, düdeni görmüş ama oğlu yok. Hikayeyi dinledikten sonra o hiddetle demiş ki tez elden bu düden kapatıla. Emrediyorum, ferman salıyorum. Hikaye bu ya. Herkes evinde yün, yapağı, kıl, keçe, Kül ne varsa getirecek, bu düdene basacak. Bütün 70 pare köye haber salınmış. 70 pare köyden insanlar hayvanlarıyla, develeriyle, kanılarıyla ne buldularsa beyin emridir. Koşa koşa gelmişler. Göle, o düdene hemen yakındır Kül Adası zaten. Bugünkü adanın bulunduğu yere taşıyarak o kayıklarla, kendi imkanlarıyla önce yünleri basmışlar. Arkasından yapağıları basmışlar, kılları basmışlar, keçeleri basmışlar, dolmuyor. Hala düden akmaya devam ediyor. Tekrar emir salmış. Bu bir salmadır. Evinde ne kadar külü olan insan varsa bir kış boyu, 3 kış boyu, 5 kış boyu getirecek bu külü buraya dökecek. İnsanlar yıllarca o küllerini getirmişler, oraya dökmüşler. Dolduğu gibi, yıllarca o düden dolduğu gibi zaman içerisinde orası bir tepe haline gelmiş. İşte bize anlatılan, yaşlıların anlattığı Kül Adası efsanesi budur. Hatta yaşlılar ona şunu da ekler, biraz daha inandırıcı olsun diye. Derler ki halkın elinde o salmaların makbuzu dahi vardı. Biz yaşlılar söylüyor. Biz o makbuzları evlerde görmüştük. Yani küllerinizi alın gelin ve adaya dökün diye ellerine makbuz verildiğini dahi söylerler. Tabii adanın yapısına baktığınızda gerçekten sanki oraya bir kül dökülmüş de suni bir şekilde oluşmuş gibi görünüyor. Yani öyle bir yapısı var. Diğer adalardan biraz farklı ve ilgi çekici. Dolayısıyla o adaya gittiğinizde bu efsaneyi dinleyenler, Hüyüklüler, Beyşehirliler veya ülkemizin kıymetli insanları bu efsaneyi duyduklarında fırsatları varsa Kül Adası'nı görmeye gitsinler. Çünkü o adanın durumu diğer adalardan biraz farklı. Biz bu olay gerçek midir? Tarihi kayıtlarda buna dair herhangi bir ize rastlamıyoruz. Ama insan hafızasında, halkın anlatımlarında o efsaneyi dilden dile, nesilden nesile Beyşehir Gölü'nü gören bütün köylerde bu gölden istifade eden bütün insanlardan dinlemek mümkün.
Tarihi Selçuklulara dayanan bir yer burası. Burada bir su gideri, eski şeyle düden dediğimiz bir şeyin olduğunu sonradan küllerle burası Selçuklu döneminde doldurulduğu rivayeti geçiyor yani. Ki görüntülerde onu doğruluyor yani. Çalışma da yok. O tarz bir o şeyde yok yani. Bir turist falan geldiği yok. Kazandırılırsa gördüğünüz gibi dikkat çekici bir yer yani. Şu doğa düzenini başka bir yerde zannetmiyorum yoktur yani.